Herkese merhaba. Ben Hüseyin. Bugün yine Trollface'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk başta da başka bir YouTuber'dan gördüğünüz gibi e, bir şeyler dinlediniz. Adını falan. Hemen geçelim. Başlayalım. Oyna. Şimdi ne yapacağız? Sonra başta bu sıkışmış. Buraya geçecek ama geçerse başka boyut var. Bu ne? Oo! Bu ne lan? Ha, çözdük. Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir. İşte bu. Arkadaşlar daha fazla böyle crazy crazy şeyleri falan çıkmasını istiyorsanız. Aa, portal gun değil mi lan bu? O, o pasta. İğrenç. Devam. Geri dön. Ne yapabiliriz? Tıklanacak bir şey yok. Pasta, pasta dışında bakalım. Hah, bir burası açsın. Ha, bir de buralara falan. Başka. Şimdi ya. Anlamadım. Şimdi bir tane buraya açacak. Başka nereye açacak? İşte ben şunu bir öğreneyim. Yani ben bunu biraz da düşüneyim. O zaman hemen... Tamam arkadaşlar, ne olduğunu öğrendim. Ya aslında öğrenmedim ta. Buna, aa, burada bir şey olacak. Oo, işte buldum. Ya e, şimdi bak bu ne lan? Allah Allah. Dur. Heh. Za. Üfle. İşte bu. Bir şey bulamadım diyecekken bir anda bir şey buldum. Sonraki. Ay, tipi kaymış. Ha. İçinden temizi bulacağız. Eminim hiçbirinde yoktur bak. Bak hiçbirinde yok her türlü. Ya yanlış tıkladım. Abi buralarda hiçbir şey yok. Buralar, buraya bir şey tıklanacakmış gibi ya. Ha, her yer tıklanıyor ama. Allah Allah arkadaşlar, ben bir şeyler düşünüp hemen geliyorum.
Ben bunu bir şeyler düşüneyim, geleyim. Arkadaşlar bulamadım. Aa, fare kaydı. Oha! Aa, bu şey ben ve Arkadaşlar hatırlarsınız bu ben Wade'in bir fareyi kaydı. Za. Burada bir şey var mı? Bura lan. Kaç kaç. Bir yerlere tıklayacağım. Ne oldu lan? Şimdi bunu nasıl hissediyor? Oğlum bir şeyleri tıklaya tıklaya oluyor lan. En saçma şeyi seçeceğim. Öyle oluyor. Başka silah yok mu? Aha. Al sana tavuk. Oha. Oğlum ne kolay lan bunlar. Dur, oyun kastı. Ha. Tıklamak gerekiyormuş. Oğlum biraz saçma değil miydi be? Hemen silah tıkladım bir oynayacakmış gibi çocuğun ismini var. Ha, Minecraft'a benziyor baksana. Ha. Anne. Oğlum. Çocuk kaçar diye ona tıkladım ama gözlüğü çıkardı. Ya trollüye bak. Şimdi. Ha. Tamam anladım. Şu adam. Aa bak. Sen bol. Oo. Oo. Güzel mantık ama. Aslında değil. Tamam arkadaşlar bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Öbür bölüm için güzel bir like patlaması.